Selamun aleyküm.
Gördüm tavuklar arasında cennete giden Nə qədər güllərlə vursaq partlada bilmirəm.
Oo, 4 tane takım iniyor yan taraftan. Biz silah bulabilecek miyiz hemen? Hadi bakalım. Yok.
Ayağım mənə bırak adam, atasözü.
Burada yok. Devam devam.
Ama yapmak
I need a weapon. I need a weapon. I need a weapon.
Aman sakin olun. Gençler relax. Çok ses yapmayalım.
I need a weapon.
Bizim de silaha ihtiyacımız var. Bir sakin be. Sesimizi de duymuyorsunuz ha. Neyse. Belli ki takılıyorsunuz siz herhalde. Şöyle silah, bir tane silah olsun ki elimizde. Ne olur ne olmaz.
Bir de böyle yatmalı geldi, 3 defa buranın atasözü.
Pompalı işimizi görür hiç olmaz da.
Atasözü dedim ha.
Ulan hiç mi denk yok?
Onu da oynayın, yatmalı geldi, 3 defa yaxşı.
Kaç tane ev gezdik bir silah bulamadık ya la. Neyse böyle aramaya devam. Bulana kadar devam. Hadi bakalım. Aman. Yok hiçbir şey yok. Hepsi bitti. Hop. Lan.
Daha doğru.
Aha dur. Dur dur. Sen sallanma. Hop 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 hop. Yanında bir kişi daha var ya. Hadi biri bot da. Lan sen bot değilsin belli. Bayağı güzel attı. Bot zaten belli ediyor kendini. He merhaba. Ne yapıyorsun burada sen? Lan. Biri daha sıkıyor bir yerden ama nereden sıkıyor acaba? Ses var da görüntü yok. İşte şöyle bir toparlayalım kendimizi de. Sonra sıkıntı yaşamayalım. Bir saniye. He. Oo. Çatışma devam ediyor. Şöyle üstten bir gözleyebilecek miyiz bakalım da. Yakınlarda öyle bir şey var mı? Etrafta bir şey yok ama. Şurada biri var sanki. Heh. Hop hop. Bakayım lan. Sallanma. Öyle dur. Sallama sallama. Heh, heh. Sen orada bir yat. Ben geleceğim senin yanına. Aman dikkatli bir şekilde. Siz bir diğer sizin de sesiniz de çıkmıyor ha. Hayırdır ya. Alican mikrofona çek ama ses yok.
Vurdurmada 13 defa.
Hayırdır? Alican Azeri.
Ne olmuş?
Alo. Neyse.
Bir defa oynayışsa. Etmal gelmiş 3 defa oynayışsa.
Ses var, görüntü yok. Bu nereye gitti lan? Lan sen nereye kayboldun lan?
3 defa ne?
Heh. Lan sen var ya sen.
Etmal gelmiş oynayacağım.
Hayırdır lan, ne yapıyorsun lan burada? Gel gel.
Şurada.
Bakayım sana, bot musun?
Ne bakar? Dedemin məhzum.
Şöyle dikkatli olalım da ne olur ne olmaz.
Ali <laughs>
Hop. Bot ya. Bu kadar çabuk öldüğüne göre.
Enemies ahead.
Hatta o dostuna kömək eləmək istedi.
Evet, şöyle aramaya devam.
Gördüm ben de onu öldürdüm.
Bakalım kimsecikler var mı? Orada kimse yok herhalde.
Dostuna kömək elirdi. Bağışmıştı dost bakarına.
Hop. Azeri konuşuyorsun da sesimi duymuyorsun herhalde lan.
Demek gibi düşmanı. Ne?
Neyse.
Sen yaparım.
Kimse var mı? Herhalde kimse yok.
Güneş Bahar nuru ile. Güneş geldi bahar nuru ile.
Geldim geldim. Acele yok, acele yok. Geldik geldik. Geldik de bakalım hadi. Hadi bakalım devam. Kaza korkusuna gitmeden devam edelim bakalım.
Devam ben süreceğim ben.
Hadi bakalım.
Olsun, başım şimdi.
Siz nereye getireceksiniz bakalım. Bekliyoruz. Öyle bir şu an şimdi sıkıntımız yok. İdare ederiz bir yere kadar. Ne yapıyorsun lan? Lan lan? Araba mı değişiyoruz? Yoksa parçalanıyor muyuz? Evet, neyse siz oraya biz buraya.
Senin maşın değişti değil mi?
Hadi bakalım.
Benzin mi ki çoktu mu? Benzin çok bende lan, benzin çok bende, benzin çok.
Benzin çok sende. Ulan Azeri. <laughs> Hadi bakalım bir Azeri'ye denk geldik mi?
Lan sizin benzininiz benimkinden az lan.
Aynen. Onların benzini seninkinden azdır la.
Sen toprak.
<laughs> Hadi bakalım. Köprüyü kimse tutmuyor herhalde şu an için. Zaten kimse kolay kolay bu tarafa da gelmez herhalde şu anda ya. Köprünün başında sorun yaşamadıysak.
Onlar sabah kardeşim. Arabayı sen kullan arabayı, sen kullan arabayı.
Sen nerelisin? 2 numara.
Ha?
Nerelisin sen?
Ha? Azerbaycanlı bayrağından anlaşılıyor.
Daha nerelisi nerelisi?
Başı başı Baku. Bak Bakılı.
Bakü.
Ha.
Bakü'nün neresinden?
Bilecek de.
He.
Kasabasında. Bilecek kasabasında ha. <laughs> Ne gelirsen? Bay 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 bay. Hadi oku takip et. Oku takip et. Takip et oku.
Takip ediyorum, oku takip ederek gidiyorum.
Aha iyi iyi. Senin kaç yaşın var?
Benim kaç yaşım var? 32.
Oo.
Senin kaç yaşın var?
Benim de 10. 10. Sen benim abimsin.
He. Abin abin. Sen de benim kardeşim.
Amca.
Köprüye
Babamın 35 yaşı var babamın.
He.
Babamın 30 yaşı var.
Güzel.
35 yaşı var babamın.
Köprüye dikkat et tamam.
Yaxşı koy.
Aman.
Tamam abi tamam.
Ölmeyelim. Bak orada ha, kimse yok tamam. Genelde köprü tutarlar ama tutmamışlar. Bizim adamların yanına gidelim.
Tamam tamam. Anlatırım. Yok ben şirin. Lan dur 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 dur. Abi dur abi dur.
Ney?
Düşman var idi.
Ne yaptı? 3 numara?
Drop var.
Nerede?
Ya deyirəm ki drop var, drop var.
İşaretle bakayım nerede? İşaret...
Düş, mən sürüm, düş. Düş, sürünmə. Düşmə, düş, düş, düş. Düşsən oğlum. Abi düş. Abi.
Nerede? Yerini işaretle bakayım.
Gel düşme, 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 düşme. Düşme. Abi dur.
Burada mı?
Abi, abi dur, dur. Abi dur, abi dur.
Dur adam var, dikkat et. Aman öldürme sen, tamam mı? Ölme, tamam mı? Bot bot.
Tamam ya. O bende.
Bot bot. Bakayım dürbün varsa vereyim sana. Dürbünü var mı?
Yok, yok, tamam.
Dürbünü yok herhalde. Sen yine istersen bir bak ama. Dürbünü yok. M416 var, kullanır mısın?
Bende var, bende var, bende var.
Hı, tamam gel arabayla gitmeyelim, yürüyelim hadi. Ama yok, aa mesafe bayağı varmış ya.
Niye?
Neyse arabayla gidelim, doğru söylüyorsun. Haritaya yeni baktım. Bak oradan yine sıkıyorlar. Tam 20 yönünden.
He gördüm.
Aha, sağda da var.
He bildim, biliyorum, biliyorum, gördüm. Vur, vur.
Dur daha doğru çık yukarıya doğru.
Vur, vur.
Düz devam et, devam et. Çık tepeye doğru. Arabayı kullanayım ben.
Koy. He he kul. Yok, mən yaxşı vura bilmirəm. Sən, ben kullanıyorum, sen vuruyor. Vur.
Ama ben de yahşi vuramıyorum. Ne yapacağız? Geri gel geri.
Bak hele kullan.
Geri gel geri. Heh tamam devam et hadi. Turboya bas, devam et devam et. Neyse ben de yahşi vuramıyorum ama bir deneyelim bakalım. Aha bak drop var. Solda drop var. Dikkat et. Bak karşıda. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde. Hemen gitme hemen gitme. Dur dur. Üstüne gitme. Tamam devam et. Git git hadi. Sür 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 sür. Sür drop'u temizle, tamam mı?
Evet oluşuyor. Tamam tamam.
Sen in temizle, ben seni kollayacağım. Almamışlar. Almışlar almışlar.
Ya kolla.
Gitme gitme gitme. Almışlar, tuzak olur. Gel gel gel, bin bin bin. Bin bin bin.
Bildik, koş koş abi, koş koş koş.
Kaçalım yoksa bizi temizlerler.
Hayır.
Yani hiç yahşi olmaz.
Yaşatma da. Evet evet abi doğru söylüyorsun. Abi.
Sen Türkçeyi de güzel konuşuyorsun ha.
Bana dostluk aç, bana oynayalım.
Tamam ben senin dostun olurum.
Abi seni çok sevdim abi.
Ha, ben de seni sevdim. Akıllı başlı insanları severim.
Ben de.
Oyunda terbiyeli takılırsan severim.
Ha, terbiyeliyim zaten.
Heh, aferin. Şu evlere bakalım hemen. Bakalım dürbün var mı? Sen dürbün arıyordun değil mi?
Dur alayım ama. Evet.
Bakalım bulabilecek miyiz? Şu dürbün yok herhalde.
Evet ya. Abi ilk yardım kiti var bende, ister misin?
Yok yok.
Bak benim kardeşim.
Gel, araba geliyor, bin.
Abi benim
Bin bin. Bak şurada araba geçti ama nereye gitti? Ha burada. Aman aman aman.
Allah.
Vur vur vur. Hop hop. Öldürdü mü seni? Hop beni de vurdu. Aha ulan var ya. Ulan var ya resmen temizledi bizi be. <laughs>
Abi dostluk.
Tamam dostluk atırım sana. Tamam.